Ben jeofizik mühendisiyim. İnanın son yüzyılın değil, son belki 500 senenin en büyük, en yıkıcı depremlerinden bir tanesini yaşadık ve Türkiye'nin 6'da biri veya 7'de biri yerle bir oldu. Şimdi bu kadar musibetin üstüne, doğal felaket ve komşularımız arasındaki savaşların üstüne tabii ki hangi iktidar olursa yıpranması kaçınılmazdı. Fakat Cumhur İttifakı'nın ve Türk Devleti'nin başında son 100 yılın belki en başarılı siyasetçisi Sayın Recep Tayyip Erdoğan olduğu için Cumhur İttifakı bunu adeta tabiri caizse söyleyeyim karizmayı çizdirmeden çok güzel bir seçim atlattı. Bu handikapların da vermiş olduğu avantajları Millet İttifakı sonuna kadar kullanmaya çalıştı. İşte soğan patates fiyatları söyledi. Ondan sonra işte Covid yasakları varken yasakladığı zaman serbest bırakın dedi. Serbest bıraktığı zaman niye kapatmıyorsunuz dedi. Aşıya karşı, aşıdan taraftar oldu. Aşı geldiği zaman aşıya karşı olduğu falan. Yani her türlü dezavantajı kendi lehine uygulamaya çaba sarf etti. Alınan oyu azımsamıyorum. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun almış olduğu %44-45'lik oy az bir oy değil. Çünkü daha önceki seçimleri hatırlarsak, yani 2014'teki seçimi hatırlarsak o zaman MHP çözüm sürecindeki eleştirilerinden dolayı karşı taraftaydı. Yani CHP ile birlikteydi. Yani CHP ile MHP ortak aday çıkarttılar. Ekmeleddin İhsanoğlu'nu çıkarttılar ve almış oldukları oy %38'di. AK Parti tek başına %52. %51, 51.8 zan yok. 52.
O civarda 52'ye yakın.
O 52 işte. Yani 2014'teki oy %52'ydi Sayın
Küsuratı.
Öyle, Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçiminde 52 idi o, evet.
Erdoğan'ın. Evet.
Ha, 52 idi.
Yine şeyde 2018'de bu sefer Sayın Bahçeli tam destek verdi. Çünkü çözüm sürecini sona erdirmişti hem devlet hem Sayın Erdoğan ve tam destek verdi. 15 Temmuz'un da üzerine olduğu halde %52.6 aldı. %52.56 aldı Sayın Erdoğan. Bu seçimde 49,5 aldı. Şimdi normalde Sayın Erdoğan'ın karşısındaki bu çapsız muhalefete nazaran çok rahat her seçimi 52-53 civarında ilk turda
Yani diyorsunuz ki tüm bu olumsuzluklara rağmen, biraz önce söyledim ya, 20 yıllık bir yorgunluk var. Ekonomik sorunlar var.
evet, sorunlar var.
Yaşadığımız çok büyük bir deprem var.
Pandemi,
Yani bütün bu...
savaşlar var.
Pandemiyi ben şöyle saymıyorum hocam. Çünkü pandemi süreci iyi yönetildi. Türkiye'de, dünyada en iyi yöneten ülkeydik.
Rus-Ukrayna savaşı da iyi yönetildi.
Evet.
Deprem süreci de iyi yönetildi. Bakın jeofizik mühendisi olarak söylüyorum.
Yaratılan algı açısından tüm bu olumsuzluklara rağmen bu bir başarıdır, evet.
Kullanmaya çalıştı. Tabii ki muhalefetin vazifesi işte elindeki fırsatlardan. Ha yalan söylemeden yap bunu. Ben muhalefete niye muhalefet yapıyorsun diyemem. Ama doğru işe destekle, yanlış işi eleştir. Örnek veriyorum. Eğer ilk gün misal söylüyorum asker sahaya inmemişse tamam eleştirmek hakkındır. Ama inmişse inmedi deme. Yalan söyleme. Yani Kızılay çadırının önüne gidip Elazığ depreminde yazıyor. Çadırın üstüne AFAD Kızılay yazıyor. Önüne gitmiş Sayın Kılıçdaroğlu. Diyor ki burada diyor bir tane Kızılay çadırı yok diyor. AFAD çadırı yok diyor. Arkasında yine aynı
Helikopterler uçarken de öyle söylemişti.
O yangın
şekilde yangın esnasında
Yangında, evet.
mevzusundaydı, evet.
yani bir yalan makinesiyle karşı karşıyayız.
Yani bu hem Sayın Erdoğan'ın şansı hem de şanssızlığı. Yani diyor ki dişime göre, etime göre diyor bir muhalefet nasip olmadı diyor. Rahmetli Deniz Baykal mesela bir miktar bu konuda iyi muhalefet yapabilirdi. Ama onda çok fazla siyasi şeyi olmadı yani iktidardayken. 7-8 yıllık sürece denk geldi Sayın Erdoğan'ın iktidarlarında. Sayın Kılıçdaroğlu 13 senedir yaklaşık, evet Mayıs ayının 10'unda gelmişti. Tam 13 seneyi doldurduk geçtiğimiz hafta. Şimdi yani Sayın Kılıçdaroğlu normal bir muhalefet yapma şekli yok. Yani biz gülüyoruz ama acaba diyoruz bu da bir siyaset mühendisliği mi? Çünkü nihayetinde bu adam 44.85 oy aldı.
Evet.
Ne kadar biz alay etsek gülsek de 40, şimdi 100 yılın dehası dediğimiz, siyaset ustası dediğimiz Sayın Erdoğan 49,5 aldı. Vatana ihanetle suçladığımız bir ittifakın, PKK'nın ve FETÖ'nün ortağı olduğunu iddia ettiğimiz bir ittifakın adayı ise 44,5-45 aldı.
Bu da bir başarı diyorsunuz.
Tabii bu da bir başarı. Şimdi Türkiye hakikaten heterojen bir yapıya sahip. Yani Türkiye'de herkes baktığınız zaman hani 85 milyonun işte %99'u Müslümandır, şu kadar Türktür, herkes Türktür falan, herkes Sünnidir ve herkes Alevidir, herkes böyle bir şey yok. Yani çok farklı kesimlere sahibiz. Evet, bu milletin adı Türk milletidir. Müktesebat Türk milleti müktesebatıdır. Bu milletin bir ismi vardır. İsimsiz bir millet değildir. Biz bunun çok tartışmalarını yaptık. Çözüm sürecinde de bunun tartışmaları oldu. Öğrencilik yıllarımızdan da beri oldu. İsimsiz bir millet olmaz ki. Yani Türkiye milleti de olmaz. Türk milletidir bu milletin ismi. Türkiye dediğiniz zaten Türklerin yaşadığı <laughs> coğrafyaya Türkiye diyorsunuz. Eğer bu ülkede Çerkes asıllı vatandaşlarında Çerkesler daha fazla olsaydı Çerkesistan denilirdi. Kürtler daha fazla olsaydı bütün Anadolu'ya, Küçük Asya'ya Kürdistan denilirdi. İşte Lazlar daha fazla olsaydı Lazistan denilirdi. Ama Türkler daha fazla olduğu için 1071'den beri Sultan Alparslan'ın Malazgirt Zaferi'nden beri Türkler akın akın Horasan üzerinden, Ötüken'den gelen Türk boyları buralara yerleştiği için Türk milleti bundan gocunmaya gerek yok. Zaten Mustafa Kemal Paşa'nın ne mutlu Türk'üm diyene dediği zaman da insanlara Oğuz boyu Türksünüz, Türk ırkındansınız kastetmiyor. Kendini Türk hisseden, anayasaya aidiyet duyan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olan bu milletin tamamen Türk milletinim diyor. Bundan İslamcı mahalleden gelen bir insan olarak söylüyorum. Halen o mahallenin iftarla içindeyim. Bu eyvallah tartışılsın, bir şey demiyorum.
Yine de o konu tartışmalıdır. Tartışılır yani.
İşte mesela Hudapar'ın tartışmak istediği konulardan bir tanesi budur.
Evet.
Ben bu konuda Hudapar'dan farklı düşünüyorum. Türk bayrağı mı densin, Türkiye bayrağı mı densin? Şimdi iyi niyetle diyor ki herkesi dahil edelim diyor. Türkiye'nin bayrağı olsun. Ya zaten Türkiye Türklerin yaşadığı ülke. Türk'ü Oğuz boyu olarak düşünmeyelim. Türk'ü mesela
Ya bir kimlik yani dediğiniz gibi biraz önce Mustafa Kemal Atatürk'ün de belirttiği bir Türk yani benim mesela Gürcüsü var, Çerkesi var, işte bir sürü milleti var.
sevgili İsmet Özel şöyle der. Türk bir ırkın adı değildir der.